Dört. Böylece yirmi iki Temmuz'da üç şeye evet, üç şeye hayır diyeceğiz. Sömürülmeye hayır, köleleştirmeye hayır, yok olmaya hayır. Onun için oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz. Buna mukabil yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya istediğimiz için oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz. Ve maneviyat dediği için oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz. Üç tane altın ölçümüzü biliyorsunuz. on altı parti seçime girmiyor, iki parti giriyor. Saadet Partisi, Milli Görüş ve diğerleri. Aradaki fark ne? Sadece Saadet Partisi maneviyattan bahsediyor. Öbürlerinin maneviyat boyutları yok, alakası yok. Ölse hiçbir şey yapamazlar. Maneviyat olmadan bir şey olmaz. Milli Görüş'ün en önde yürüyen bayrağı önce ahlak ve maneviyat bayrağıdır. İki, bunların içerisinde hiçbir tanesi düzen değiştireceğiz diyor mu? Hayır. E bu Siyonizmin düzeninde senin insan gibi yaşaman mümkün değil. Köle olmaktan başka gideceğin bir yer yok. Onun için bunların bilmem K D V'yi yüzde üç indireceğim, petrolü bire indireceğim dedi, inanma. I M F abiler müsaade etmez. Yapsalar dahi bir şey ifade etmez. Yeni bir adil düzen kurmadan saadete ulaşılmaz. Bunu ancak Saadet Partisi yapabilir. Üçüncüsü, demin de söylediğim gibi yeni bir dünya kurmadan bu Siyonizmin dünyasıyla saadet bulamazsın. Ecdadımız gibi yeni bir dünya kuracağız. Bin sene evvel Muhittin Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiyesi'nde aynen şunları yazmış. Bin sene evvel, sene bin, şimdi iki bindeyiz. Bin yılında bin yıl önce diyor ki, asırlardan beri yeryüzünde İslam hakimdir. Endülüs'te yazıyor bunu. Bu hakimiyet asırlar boyunca daha sürecek. Ama bir gün gelecek bir fetret devri olacak. Bu fetret devrinden sonra yeniden hak gelecek. Bu yeniden doğuş Konya'dan başlayacak diyor. Muhittin Arabi Hazretleri'nin sözünü söylüyor. Bu yeniden doğuş başlamıştır Allah'ın lütfuyla, Milli Görüş ve Saadet Partisi vasıtasıyla inşallah sadece Türkiye değil, bütün insanlık saadete erecek. Bu sebepten dolayıdır ki şimdi önümüzde daha dört günümüz var. Canla başla çalışacağız. Bir tane bile fire vermeyeceğiz. Vatanımızın muhafazası için, milletimizin birlik ve bütünlüğü için, tehlikelerden kurtulmak için, yeni bir dünyayı kurmak için bütün gücümüzle çalışacağız ve Cenab-ı Allah'ın yardımıyla inşallah bu zulüm dünyası yerine saadet dünyasını kuracağız. İşte bu konferanslarımızı bunun için açıkladık.
Şimdi sizlere hep beraber çalışmaya söz vermeden önce şu son cümlelerimi söylüyorum. Şahit olun, şahit olun, şahit olun. Böyle tarihi bir günde, tarihi bir dönüm noktasında bütün inanan insanlar olarak nasıl hepiniz çalıştıysanız Allah'a şükürler olarak bizlere de çalışmak nasip oldu. Dört tane konferans verdik, on tane mitinge gidiyoruz. Sayısız televizyon yayınları ve röportajlar yaptık. Siz de aynı şekilde sayısız çalışmalar yaptınız. Bu çalışmalarımızı Cenab-ı Allah inşallah iki cihan saadetimize vesile kılsın hepimizin. Türkiye'nin ve insanlığın kurtuluşuna vesile kılsın ve inşallah bu çalışmalarımız yirmi iki Temmuz'da Saadet Partisi'nin en büyük zaferiyle taçlansın. Bu dualarla hepinizi önümüzdeki dört günde daha canla başla çalışmaya davet ediyorum. Onun için lütfen ayağa kalkalım ve ellerimizi havaya kaldıralım. Milletimizin saadet ve selameti için yirmi iki Temmuz'da Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için vatanımızı, milletimizi korumak için yeniden büyük Türkiye'yi, yaşanabilir Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı kurmak için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. yirmi üç Temmuz bayramımız mübarek. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.